Cümleten selamun aleyküm sevgili dostlar, arkadaşlar, abiler, babalar. Hepiniz yepyeni videoya, yepyeni bir heyecana hoş geldiniz dostlar. Arkadaşlar havaya bakın. Yani bırak kuş uçurmayı, ben şu anda donuyorum. Vallahi billahi o kadar üzerimde kalın şeyler varken, şapka varken kafada. Çok soğuk beyler, şuraya bakın. Tam bir kar havası var. Kuş falan uçurmayı bıraktım zaten. Ama kuşlarımızın bakımına da tabii devam ediyoruz. <clears throat> Arkadaşlar biliyorsunuz, bakınız, sadece kuş çekmiyorum. Geçen en son videoda PSV stadyumunun, yani PSV'nin stadyumunu çektik. Biraz da değişik gittiğimiz yerlere çekelim istedik. Tabii ki Türkiye'den veya burada ben kaç senedir yaşıyorum mesela. Daha hiç öyle içerilere girmedim. Güzel bir anı oldu. Biradere de gezdirdik Cihan'ı. Yani değişik videolarımız da geliyor. Ama ondan önce arkadaşlar ne yaptık biliyor musunuz? Bakın şöyle göstereyim. Atom bombasını hazırladık dostlar. Bakın mineralimiz. Bunlar arkadaşlar sadece biliyorsunuz ne yaptığımı biliyorsunuz veya yavru zamanı kullandığımı biliyorsunuz. Gitmişken bunları da alayım dedim arkadaşlar. Bunları şöyle yukarı kaldıracağım. Bunlar hiç bozulma, çürüme yapmaz. Oyun kuşlarımız harika durumda. Acayip tüy düzdüler maşallah. Güzel durumdalar. Şöyle kapıyı kapatalım. Arkadaşlar transferlere geçen anlatmıştım size. Şöyle bir daha detaylı çek istedi bazı kardeşlerim. Abi detaylı çeker misin dedi. Ben de şöyle çekeyim. Bakınız erkeğimiz, genç erkek. Güzel bir kuş. Bunlar yarışmış kuşlar arkadaşlar. Şöyle gene açalım. Gördünüz mü? Yarışmış mükemmel kuşlar. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Neler olacak? Hep beraber göreceğiz. Bu da tabii çakmaklı erkek. Bunlarla ilgili planlarım kafamda şu anda var. Arkadaşlar bakınız kuşa. Yaradana kurban olduğum. Bakın bana geleceği için ayaklarına sarı boncuklar takıldı gene veya lastikler takıldı. Güzel bir erkek, yarışmış bir erkek. Buradaki az kuşumuzu aşağıya aldım arkadaşlar. Daha tecrübeli çünkü o. Bunlar yukarıda ışığı görüp daha çabuk alışsınlar diye. Burası biraz karanlıkta kalıyor. Ben onu yer değiştirdim. Bakalım arkadaşlar, söyledim kafamda planlar var. Hani neye neye vuracağıma dair. Bunları da ileriki videolarımızda ne yapacağız? Anlatmaya çalışacağız. Çok az kaldı eşlemeye sevgili dostlar. Bu arada taklacıların bölümü de böyle bakın.
Maşallah, ama uçurmuyorum. Çünkü bu havada uçurursam kaptırırım. Şimdi dostlar bakınız, eş zamanı geldiğinde bakın bu, gittim yeni aldım geldim. Kürleri yaptıktan sonra bu taşa, minerale ihtiyaçları var. Çünkü yumurta yapacaklar. Ama tabii bizim için önemli olan tüylerini düzmeleriydi. Bakın burada her hani yumurtlamayan kuşlara veya abi kuşlarım yumurtlamıyor ne verebilirim diyenlere bakınız, palet yem de karışık ama içindeki ben buraya 20'den fazla çeşit yaptım dostlar. İnanın bana karma karışık. Bunu böyle yemin içine az az katacağım. Bakınız yemimiz bu. Sağ olsun Nuray'ın getirdiği yemle bizim marimanı karıştırdım. Yeme bakabilir misiniz dostlar? Vallahi billahi bilmiyorum ama herhalde bir 40 çeşit var içinde, bilmiyorum. Ben bir de ekstra bomba yaptım. Minerali aldık geldik biraderler. Şimdi isterseniz şöyle içeri girelim. Bugün salım falan yok ama yerler arkadaşlar buz gibi buz. Şöyle bir içeri girelim bakalım. O videodan sonra kuşlarımızın durumuna şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bakınız ense kökleri daha hani böyle geç kalanlar belli ama diğerlerine bakın, kırmızı falan perişan haldeydi. Nasıl kendini toparladılar? Ne hale geliyorlar arkadaşlar? Bu namussuz 99 buraya veriyordum onu. Ama oraya almaya çalışmış. Alsın. Dediğim gibi hiç sorun değil. Eşi attığımızda ortaya çıkacak her şey. Birazdan yavruları da gösteririm. Şimdi önemli bir detayı daha söyleyeyim. Bakın. O tarafta ötmeyen erkeğe bakın arkadaşlar. Hani buraya ayırmıştım ya, bakın. Robin'in erkeği, yani yavrusu. Maşallah 10 numara 5 yıldız. Görüyor musunuz? 99'un yavrusu arkadaşlar. Mehmet Akta seninki burada. Bakalım ona hangi dişiyi vereceğiz. Güzel kuş oldu. Ali'ninki nerede Ali'ninki? Bakınız. Ali 39. Bu sene son şansları. Buradakilerin bazılarını biliyorum arkadaşlar. Son şansları. Eğer bu sene yarışıp bir şey yapmazlarsa bunlar da tabii ki kümesten çıkacak. Yani bunlar da dahil hepsi arkadaşlar. Kümesi gençleştirdik biliyorsunuz. Çok genç kuşumuz var. Yani riziko ama yapacak da bir şey yok. Çok tecrübesiz kuşlarımız var. Hele bu taraftakiler, yani yavrular bölümündekiler tamamen tecrübesiz sevgili dostlar. Yapacak bir şey yok. Yarışacağız, göreceğiz. Şu anda burada 13 erkeğimiz var ama yavrular bölümüne gidince de gösteririm. Orada da erkeklerimiz var. Bakın kuşlar 10 gün önce tüydeyken hiçbir ötme belirtisi veya böyle kızgınlık belirtisi göstermiyorlardı değil mi dostlar? Şimdi gözünüzün önünde bu kadar soğuk hava olmasına rağmen Bakınız nasıl? Hepsi eş arıyor değil mi? Neymiş? Demek ki kuşlar tüydeyken eş alma sıkıntısı veya eş alma isteği azalırmış. Bunun ispatı da görün bakınız. Erkekler gürül gürül ötüyor. Tabii tam tamamlamadılar. Son 2'de 1'de olanlar var şu anda ama çok hızlı atıyorlar. Fark ettiyseniz kümeste tüy de azaldı arkadaşlar. Ben girdiğimde burada tüy uçtuklarında yüzüm gözüm tüy oluyordu. Demek ki sonuna doğru gidiyoruz. Zaten kuyruk kısımlarına baktığınızda kuyruklar toplanmaya, yani düzgün çıkmaya başladığında veya böyle düzgün göründüğünde bilin ki sona yaklaştınız. Ben gene söylüyorum. Geçen demiştim 10-15 gün var diye. Ha, bir hafta daha bekleyelim. Bakalım isterseniz 85 şöyle bir alalım. Ne durumda? Şöyle tutayım, tek elle zor oluyor. Bugün birader içeride. Bakınız 2'ye kalmış. Geçen 4'te olan kuş. Yani ne kadar hızlı hızlı atıyor değil mi dostlar? Tabii şimdi daha parlayacaktır. Bu daha parlamadı. Ama jilet gibi olacaktır. Şöyle çekelim. Aldığımız, yani her sene yaptığım işi biliyorsunuz. Bizi takip edenler arkadaşlar, yağmur başlıyor. Kar havası var vallahi. Kar gibi bir şey yağıyor ince. Şimdi yavrular bölümüne girelim sevgili dostlar. Bakın burada bir size bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir alalım aşağıya hepsini. Aslında iki şey söyleyeceğim. Yarın günlerden Perşembe, bu video size tabii geç gelecek. Ne gelecek biliyor musunuz arkadaşlar? Veteriner gelecek. Eşe atmadan kuşların hepsini aşılatacağım arkadaşlar. Ben normalde biliyorum bu resmi aşı. Ama yavrulara ben yavrular çıktığında vuruyorum. Sadece koruma amaçlı. Arkadaşlar bakınız. Apache bu dedenin yavrusu, Robin'in çakmaklı dişiyle olan yavrusu. Bakın hayvanı yumurtlatmış. Arkadaşlar bu hayvan daha ne kadar genç bir hayvan değil mi? Bakınız demek ki iyi bakıldığında, sağlıklı bakıldığında 4 aylık, 4,5 aylık yavru da yumurtlayabiliyor arkadaşlar. Gözünüzde görün. Bakın ben ellemeyeceğim, atacağım onu. Kaplanı merak edenler için mükemmel bir kuş. Bakalım bahtı güzel olsun. Ama yavruların tüy atış şekli, yani daha bunlar yumurta yavru görmediği için tabii ki bir de ışık, şu anda ışığı hep veriyorum. Ne dedim? Işığı şimdi uzatarak, günü uzatarak bunların tüy atmasını sağlıyorum. Tam tersini yaptığımız zaman da attırmamayı hedefliyordum. Arkadaşlar bunlar size dipnot, alırsınız almazsınız. Beni hiç bağlamıyor ama ben beni seven, beni takip eden veya bizim yolumuza giden arkadaşlara bir dipnot olarak anlatmaya çalışıyorum. Bakımları böyle maşallah. Buraya biliyorsunuz şey yaktık. Neydi o? Smoke yaktık. Yani bu bit pire şeyi için güzel oldu.
Dediğim gibi yarın da veteriner geliyor beyler. Veteriner geldiği zaman da aşılarını vurduracağım. Ondan sonra sevgili dostlar eşe atmaya bekleyeceğiz. Ama eşe atarken de tabii ki ne yaptık? Aşıdan sonra kürlerini yapacağız. Kürleri nasıl yapıyoruz dostlar? Ben kullandığımı göstereyim. Ondan sonra bakınız yeni Recep Baba getirdi. Daha torbasında. Bakın arkadaşlar. Ben de sizin gibi üçlü set kürümü kullanacağım. Bakın elektrolit, paraterapi, kolistop burada da var. Onun için bunu kullanıyorum arkadaşlar. Damlayı yapacağız daha. Recep Baba sağ olsun getiriyor. Ha bak neyi unuttuk. Dostlar vallahi billahi gelmesem, buraya gelmesem görmeyeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ben neydi o? Tabak stili yani pro yaprağı. Arkadaşlar bakın artık satılması yasaklanıyormuş. Böyle geliyor arkadaşlar ya. Dümdüz ip gibi geliyordu ya. Artık böyle geliyor. Bunu bile bulmamız artık şans. Satılması yasaklanıyormuş beyler. Yapacak bir şey yok. Bunu da aldık geldik. En azından koruyucu olsun diye. Ama bunun bakınız yaprakları pek ayrılmamış şekilde daha düzenli temizdi bu. Güvercin için yapılmıştı ama gittik. Hani şu bizim kuşların tutsaklarının olduğu yemcimiz var ya, ondan aldık arkadaşlar. 2 kilo. Bakın 2 kilo. Her şeyi hazırladık arkadaşlar. Vitamini, minerali. Yani yavru zamanına hazır olacağız. Bakın arkadaşlar her taraf yosun. Kurudu her şey. Ama kuşların bakımı da böyle devam ediyor. Şuraya bakın dostlar. Daha oradan bir şey geçiyor vallahi Doğan gibi. Dediğim gibi sevgili dostlar, elimizden geldiğince bu canlara iyi bakmaya çalışıyoruz. Kışın iyi bakmaya çalışıyoruz. Bakın 99 oraya almış. Tabii ki planlarımız değişik bu sene. Kimi kime vuracağımızı ben bayağı kafamda var. Onların yumurtalarını nasip olursa Özcan Baba ile tabii konuşacağız. Özcan Baba'ya geçirip hemen bunlara ikinci turları başlatacağız ki aralarında bir 2 haftalık, bilemediniz 10 gün 2 haftalık bir zaman olsun ve takımı kuralım arkadaşlar. Çünkü ben buradan şimdi bir çift, yani benim damızlıklarım olmadığı için bu yumurtaları hiçbir yere kaydıramıyorum. Sadece taklacıların altına koyduklarım oluyor ama toplu halde kaydıramıyorum. Çünkü Hollandalılar böyle yapıyor arkadaşlar. Damızlıkları var, kaydırıyorlar. Ondan sonra kendilerine bir çift yavru büyüttürüp diğer yumurtalarını başkalarına büyüttürüp dörder tane ne oluyor arkadaşlar? Yavru almış oluyorlar. Ben onu yapamıyorum ama şimdi Özcan Baba sağ olsun bu sene bize yardım edecek. Ona da selam olsun buradan. Bakalım neler olur. Büyür büyürmez hiç sorun değil ama biz elimizden geldiğince en iyi şekilde yapıp sezona hazırlanmamız lazım dostlar. Bakınız görüyor musunuz 91'e maşallah.
Arkadaşlar bak Ali, senin kuş buraya geliyor. Herhalde acıkmışlar. Ben onlara birazdan yem vereceğim. Ondan sonra arkadaşlar salma işlemini gerçekleştirmeyeceğiz bugün. Çünkü hava bayağı berbat. Bakın o ötmeyen kümeste, yavrular bölümünde ötmeyen erkeğe bakın. Mükemmel bir erkek oldu. Bu da babası arkadaşlar. Bakın 99. Biliyorsunuz bunları takip edenler çok iyi biliyor. Arkadaşlar dediğim gibi anlattıklarım tamamen beni bağlıyor. Benim yaptıklarım beni bağlıyor. Siz ister uygulayın ister uygulamayın ama ben elimden geldiğince bu camiaya yardım etmeye çalışacağım. Daha doğrusu bildiklerimi anlatmaya çalışacağım. YouTube'da da bu bilgilerimiz zaten kalıyor. Ama gene söylüyorum, canlı yayınlarda gelip bize destek çıkan, bizimle beraber olan artık bir grubumuz var. Allah muhabbetimizi bozmasın. Güzel ilerliyor. Bizle beraber demek ki bize değer veriyorlar. Biz de onlara değer veriyoruz ki ne oluyor arkadaşlar? Güzel bir muhabbetimiz oluyor. İsteyen tabii ki aramıza gelip katılabilir. Arkadaşlar dediğim gibi Mariman'la Nuray'ın getirdiği, sağ olsun Nuray'a çok teşekkür ederim. Yemi karıştırdım. Bakınız mükemmel bir karışım oldu. Şöyle alalım arkadaşlar. Şimdi bu taştan normalde veriyorum şu anda ama şu anda vermeyeceğim. Çünkü kümeste vardı. Hem de daha erken ara sıra vermekte fayda var. Şuraya koyuyorum biliyorsunuz. Hadi bakalım hep beraber şunu bir yemleyelim. Durun. Bayağı güzel muhabbet oluyor bugün dostlar. Bakın arkadaşlar. Yemin güzelliğine bakın. Şöyle tepeden bir çekelim biraz. Girme içine. Heh. Gel bakalım oğlum. Şöyle tepeden bir çekelim. Maşallah subhanallah dostlar. Şöyle. Hah. Arkadaşlar şöyle. Maşallah. Görüyor musunuz? 13 kuşluk yem veriyorum. Ama karışık yemim 10 numara arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın hem mariman var içinde hem de Nuray kardeşimin getirdiği yem var. Geçen çok hoşuma gitti sağ olsun. Bizi kırmayıp Özcan babayla bana gene yem getirmiş. Kesesine bereket kardeşimin. Bazı kardeşlerim bu şekilde destek çıkıyor. Bazı kardeşlerim canlı yayınlarda bize hediye atarak bu işlemin buranın dönmesini, yani yemleme olsun, vitamin olsun, mineral olsun, kuşların bakımı olsun sağlamaya çalışıyorlar. Tabii ben bunu zaman zaten yapıyordum ama sizlerden gelip yani sizlerle beraber bakın arkadaşlar. Yani kuşları benim kadar sahip çıkmanızdan bahsediyorum. Benim bilmediğim bazen unuttuğum numaraları bile bana hatırlatıyorsunuz. Bu da demek oluyor ki sizin arkadaşlar bu kanala sevginiz, saygınız başka. Kimin desteği, kimin bir kuruşu geçiyorsa hakkını helal etsin. Allah razı olsun. Özellikle babalardan bahsediyorum. Maşallah Bizden çok, benden çok çalışıyorsunuz arkadaşlar kanal için. Eğer siz de tabii bu aileye katılmak istiyorsanız buyurun gelin. Kapımız herkese açık arkadaşlar. Biz kimseyle problemimiz yok. Gene söylüyorum. Kimseyle affedersiniz idrar yarışımız yok. Biz kendi çapımızda, kendi yağımızda kavruluyoruz. Deyip arkadaşlar ellerim dondu. Bu soğukta lütfen bu emeğe saygı gösterip şöyle parmakları kaldırırsanız bizi çok memnun edersiniz. Bu arada Apache'ye bakabilir misiniz arkadaşlar? Allah'ım nazardan korusun. Mükemmel bir hayvan oldu. 53 ile Belçikalı giden erkeğin yavrusu. Arkadaşlar dediğim gibi buradan herkese selam olsun tekrardan. Şu eziyete, eziyet demeyeyim de bu soğuk havadaki eziyete şu parmaklarınızı kaldırırsanız bizi memnun edersiniz deyip videoma burada son vereyim. Ne diyorduk arkadaşlar? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videomuza burada son verelim arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen takipte kalın.